AçıkTercih Açık Lise uygulamasında Açık Lise'de yer alan bütün dersleri, ortak dersleri, seçmeli dersleri ve İmam Hatip uzaktan eğitim alan derslerini hepsini görebilirsiniz. Ve bütün bu derslerle ilgili 20 binden fazla soru yer alıyor. Başlangıçta derslerim kısmı boş, ancak bu kısma gelecek olan dersleri biz kendimiz ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi biyolojiyi, coğrafyayı, coğrafya 1'i ve ardından hemen örnek olarak yine açıyorum. İngilizce 1'i ve Türk Dili Edebiyatı 4 dersini yanındaki yıldızlara dokunup beyaz olmasını sağladım ve derslerim kısmına aktardım, ekledim. Ve artık örnek olarak Türk Dili Edebiyatı 4 dersini açıyoruz. Öncelikle çıkmış sınav soruları ve altında da 5 tane deneme sınavı yer alıyor. Ve en yukarıda bakın hemen bir soru arama kısmımız var ki bu özelliğiyle açık lise uygulamalarının hepsinden ayrılır. Tek ve ilk ve tektir. Ve orta oyunu kavramıyla, konusuyla ilgili yaptığımız aramada 7 tane soru çıktığını gördük. Ve çıkan soruları hepsini teker teker inceleyebiliyoruz. Doğru cevaplarını da yine görebiliyoruz.